Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan bu Select'te. Oyuna yeni gelen Nisan Nisan kasasından, ne Nisan kasası ya? Nisan kasasını açacağız abi. Hesaba za yükledim abi. Hepini yükle, za yani za yükledim direkt, hepini falan yüklemedim. Çünkü sokağa çıkamıyoruz bildiğiniz gibi, şoktan da hepini yükleyemediğim için. Kredi kartı ile za yükledim. Bugün Nisan kasası açacağız abi. Yeni gelmiş oyuna. Fakat ben bütün zamı onu açmayacağım tabii. Çünkü sınırsız çıkacağına inanmıyorum. beş adet alacağım, o kadar çok almayacağım. beş adet aldım abi. Veyahut da altı adet alalım hadi. Dur ya da bir beş adet açalım da ondan sonra altı adet alalım. Nisan kasası abi, Nisan'a girdiğimizden beri bayağı bir bekleniyordu oyunda yani. Geleceği düşünülüyordu zaten, gelecek diye şeyler vardı. Ama bayağı bir bekledik, gelmedi. Daha bugün geldi. Kaç Nisan bugün? dokuz Nisan olması lazım. Aynen dokuz Nisan Perşembe günü geldi. Hemen ilk, ilk kasamızı açalım abi. Ne çıktı? Nisancı kasası. Abi sınırsız M doksan üç liraya gelirse çok iyi olur. Veyahut da ne çıkıyor? Kar doksan sekiz falan çıkıyorsa gelirse çok iyi olur tabi. Çıkmıyor galiba. Aynen çıkmıyor. Olsun. Çeytak falan. üç adet desteler kasası geldi. Ben sınırsız çıkacağına inanmıyorum abi. <clears throat> Enes gelsene be. Kardeşim açsın belki. kırk üçte belki ona şey çıkar. Sınırsız çıkartabilir. Çünkü kardeşim benim hesabıma iki tane sınırsız çıkardı. Bunu her videoda söylüyorum. Aç bir tane sunucuda. Konuş. on yedi mi? Evet, on yedi de açıyor abi kardeşim. Hadi lan bir sınırsız çıkar. Nisan kasası, Nisan. Dur. Bir günlük Halil. Halil diyorum ben buna. Evet, sınırsız daha çıkmadı. Bence çıkmayacaktı zaten. Bir tekrar sunucu söyleniz. Evet, şu an Pro bire girecek galiba. Evet, Pro birde açıyor. Sınırsız M doksan üç ananı avradını atını. Ananı satayım.
Tüm sınırsızlar benden kardeş.
Ananı satayım. Ananı satayım. Gençler. Gençler. Enes ne yaptın? Oyunun en iyi tabancası.
Sonuncuyu da ben açayım ya.
Videodayım lan bir de.
Canım sıkılmasın.
Ananı satayım, dur resmini çeker şunun lan, dur. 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 Abi Instagram'a hikaye hikaye. Abi bu ne lan? Enes sen ne yaptın? Üç sınırsızı da sen çıkardın hesaba. Abi. Abi bizim Zula grubu var. Grup şu anda çıldırıyor ha. Söylüyorlar. Şöyle hikaye falan da atayım Instagram'a da. Yani havalı olsun abi, sınırsız M doksan üç liraya çıkardık. Dur fotoğraf fotoğraf çek Enes, bir şey yap. Anana elim titriyor.
Dur dur.
Dur. Dur. Dur. Abi bu ne? Şaka mısın? Kardeşim video durdur diyor da ben durdurmayacağım abi. Bu nedir? Arkadaş. Enes çek şunun fotoğrafını, ben kameradan çekiyorum. Bir dakika ve dur. Ekran görüntüsü alacağım da. Benim Bandicam video başlatma tuşum Zula'daki ekran görüntüsü. Videodan alırım ya görüntüyü. Şöyle resimde çıkalım. Abi bu ne lan? Abi Enes son kasayı da sen çek. Aç. Evet, son, başka sunucuya girmek ister misin? Megazip olsun. Alan mı da? Sence? Alalım diyor kardeşim. Bence almayalım ama. Al gitsin ya. Çıkacak abi, ben inanıyorum. Çıkmasa da sıkıntı yok abi. Enes mikrofonu da verdi abi. Abi çıldırıyoruz biz. Enes de ben de çıldırıyoruz şu anda. Enes başka alamıyor zaten. Harca kazan geldi mi? Geldi. Lokum kasa geldi. İki adet. Bunları da açalım abi. Abi! Aug Süngü çok iyi. Enes al Enes. Pro birde mi açayım birini? Birini Pro birde aç, birini de başka uğurlu sunucunda aç. Pro birde aç Enes. Zaten Pro birdeydik de neyse. Aç. Efsane dörtlü. Enes çok tıklama mouse'a. Diğerini hangi sunucuda açacağım? Abi sınırsız M doksan üç liraya çıktı lan. yetmiş yedi. Adam sonuncu sunucuya gidiyor. Enes bir sınırsız Çeytak veyahut da D S R. Olsun olsun abi. Z P biriktiriyorum. Biliyorsunuz yeni A K S geldi. Onun açılımlarını yapacağım. Tamam abi, lokum kasa açalım bir adet. Destek kasası çıktı. Diğerini sen aç Enes. Abi kardeşim nasıl ballı biri be. Bu nedir abi? Şu efsane desteği açalım. Sultan garantili deste. Desteleri açalım. İki adet Enfifal destesi kötü. Abi M doksan üç lira sınırsız. Abi bu ne? Ya şaka mısın abicim sen ya? üç bin. Abi ne çıksa umurumda değil bundan sonra benim var ya. Çık, ne çıkıyorsan çık. Abi. Şunu da açalım abi. Bunlar önemsiz de açalım biz yine. Bir kuantum falan çıksa önemli tabi de o ayrı bir konu. Aç gitsin lan, bu ne lan? Hala şoktayım abi. Enes de oradan bana sağ ol diyor. Abi sınırsız M doksan üç R. Onun salak zaten <laughs> efsane çıktı. O sonuna çıktı. Abi ta sona koydu şey diye ya. Abi yatırın parayı, yatırın abi. Verin bu kasaya.
Efsane. Dün abi video çok kastıydı. Nedeni şu abi. Dün oyuna yeni gelen A K S oyunu çökürttü. Çök, çökürttü ne lan? Çökertti. Oyundan kaldırdılar falan A K S'ni. Öyle bir şey ki o A K S. Oyundan kaldırdılar A K S'yi. Abi altı yüz on beş kaldı. Para yetiyor mu bir şey? Hiçbir şey yetmiyor. E sınırsızım gelmiş mi benim? Dur Enes elini çeksene be.
Kasa var.
Ya bunlar önemsiz. Nisancı aç ya. Önemsiz, bu da kasa var diyor abi diyor. <laughs> Allah Allah. Aç gitsin abi ya. otuz günlük combo bonus çıktı bir. Ferahlayak be. Oğlum benim sınırsız M doksan üç R gelmemiş. Vallahi Zula videolu kanıtı var. Heh gelmiş. Abi bu ne lan? Sınırsız diyor oğlum. üç tane sınırsız oldu abiciğim. Abi ben çıldırmayayım da kim çıldırsın abi ya. Enes, Enes de sakin diyor oradan bana. Sakin olamıyorum kardeşim ben. Ananı satayım. altı yüz on beş liraya hiçbir şey yapamıyoruz. İyi ki vermişim aga parayı. Fakat o son üç adetten çıkmadı, ona mutsuz oldum. Ama olsun, yapacak bir şey yok ya, olsun. Sınırsız çıktı ya, yeter bana. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abi paranızı yatırın buna. Vallahi yatırın bak. Mirasınızı konuştuna bak. Abi benim M doksan üç R güzelmiş de R. Üst eklenti lazım bana, holo falan. Holo lazım, holo istiyorum. Yok, çıkmıyor. Neyse abi, benim video, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.